Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir metin veriyi karakter karakter ayırmayı göstermek istiyorum. Biliyorsunuz çok meşhur fonksiyonumuz parça al mid. Tamam, bunu alacağız. Bir kancıdan başla, bir tane al. İşte burada kaçtan başlanacağına ilişkin yerde Excel 365'in yeni fonksiyonlarından sıralı ile bir dinamik işlem oluşturacağız. Hemen yazıyorum sıralı, ondan sonra bir satırda başlayacak. Uzunluğu kadar bize arkadaşlar oluşturacak bunu. Bakın gördüğünüz gibi tamam, bir parantez eksiğimiz varmış. Onu halledelim hemen. Bakınız ayırmış olduk. Böyle dinamik bir şekilde formülümüzü aşağı kadar çekebiliriz.